Efendim, hatırlayacaksınız sizlerin oylarıyla Nur ve Semih haftanın birincileri oldu. Az sonra elimdeki 10 bin liralık çek ikisinden bir tanesine gidecek ve doğal olarak evlerini koruma altına alacaklar. Ve bu da bugün bu evden bir gelin adayı mı, bir damat adayı mı gidecek? İşte bunu belirleyecek. Onun haricinde iki kişi daha elenmeyecek. Onu da şimdi belirliyoruz. Gelin adaylarından başlıyorum. Mehtapçığım üzülme lütfen.
Tutamıyorum kendimi.
Üzülme. Gün ola, hayrola. Haftaya kısmetse olur evinde yepyeni bir gün başlayacak çünkü. Evet Hazal. Kimi koruyorsun?
Sevdiğim adam Emre.
Emre Hazal'dan korumasını aldı.
Teşekkür ederim.
Cansel'cim.
Eser.
Eser. Bu tutarlılığın hoşuma gitti. Demek ki finalde darılıp veya bir yükseldik diye vazgeçilmiyor. Güzel. Ayça, kim dersin?
Batuhan. Aşkımı.
Ha şöyle de de bak nasıl gülecek. Bak bak bak.
Aşiretimin kralı.
Bak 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 nasıl bak.
Hah, aşiretimin kralı.
Hemen he. Aşkımı duyunca.
Aşkım.
Evet, Batuhan'a da bir oy gitti efendim. Ayça'dan. Melis, kimi söyleyeceksin?
Tankut Denker.
Oo, epeydir söylemiyordun.
Teşekkür ederim.
Barış çubuğu mu?
Yok.
Ben her hafta oyumu ona veriyorum.
Öyle değil mi? Peki, Tankut'a da gitti efendim bir koruma. Emre, Batuhan, Tankut ve Eser'in birer koruması var. Seray.
Seda Hanım, ben de şimdi bakıyorum. Daha yeniyim çünkü. <laughs> Ama hani bana yakın gelen, samimi olan hani bir insana söyleyeceğim. Ben de Tankut diyorum.
Tankut 2 oy aldı böylece gelin adaylarının evinden. Cansucuğum, kim diyeceksin bu hafta?
Tankut diyorum Seda Hanım.
İstikrarını bozmuyorsun.
Evet, yani ben ona mektubumda da söylemiştim. Paylaşılan ne olursa olsun yaşanılan sevgi olacak demiştim. Bunda da kararlıyım.
Yani senin hislerini karşındakinin davranışları belirlemiyor. Bu güzel, bu da bir güç.
Yani ben kontrol edebiliyorum zaten. Başka dış etkenlerin de rolü var elbette ama sonuçta her şey benim elimde, benim isteğimde.
Peki.
Kesmekte, devam etmekte.
Yine Tankut dedin, Tankut 3'e çıktı. 2 tane oy kaldı kullanılmadık. Biri Nur'un. Nur, kimi koruyacaksın?
Ben Batuhan demek istiyorum. Ayça ile çok güzel bir ilişkisi var. İnşallah hep mutlu olurlar.
Peki. Batuhan da aldı 2 oy. Şimdi Mehtapçığım, Batuhan'a oy verirsen Tankut ve Batuhan'ın 3'er oyu olacak. İkinci tura dönmüş olacağız. Diğer adaylara oy vermen sonucu değiştirmeyecek.
Ali.
Ali mi diyorsun?
Evet. Tepki oyu mu bu? Neden böyle yaptın?
Ali demek istiyorum.
Peki. Mehtap'ın koruması da şaşırtıcı bir şekilde Ali'ye gitti efendim. Böylelikle gelin adaylarının koruma altına aldığı isim belli oldu. Tankut hayırlı olsun. Bugün elenmeyeceksin.
Çok teşekkürler. Geçen hafta potadaydım. Bu hafta koruma aldım.
İşte kısmetse olur evi biliyorsun.
Evet.
Her an her şey olur bu evde. Evet Tankut'cum, şimdi senle başlayalım gelin adaylarını koruma altına almaya.
Seda Hanım, ben korumamı zamanı gelip beni çileden çıkartan, aynı zamanda her zaman gülümsemesiyle kalbimi alan ve oylarıyla da beni koruyan Melis'e vermek istiyorum.
Güzel dostluk. Evet Melis, aldın ilk oyunu Tankut'tan. Eser kim diyeceksin bu hafta?
Cansel.
<clears throat> Güzel. Bunu duymak güzel. Yaşananlara rağmen. Eser ve Cansel'in oyu birbirine gidiyor ve Semih'e dönüyorum haftanın birincisine.
Haftanın başında problemler yaşadığımız Ayça. Canımı sıkma ha. Ona vermek istiyorum. <laughs> Batuhan taklidiyle beraber.
Batuhan'ın rolü var mı peki bu korumada?
Olmaz mı? Batuhan benim kardeşimdir. Ben takılıyorum ona, bazen ara ara kızıyor bana da kızma yani kardeşim.
Tamam Kardeşim.
peki. Ayça'ya gitti bir koruma efendim. Emre.
Yani o bana sevdiğim adam diye hitap ediyor. Ben de ona sevdiğim kadın diyorum. Hazal'a oyun vermek istiyorum.
Başka olsa şaşardım. Şu anda Ali'cim, Cansel'in, Hazal'ın, Ayça'nın ve Melis'in birer oyu var. Seninki kime gider?
Mehtap.
Mehtap'a gidiyor Ali'nin de oyu. Devam edelim Batuhan'la. Batuhan'cığım, ne dersin? Çok düşündün.
Tabii ki aşkıma veriyorum Seda Hanım.
Kim o?
Aşkım.
Neyse anladım. Ayça.
Evet, Ayça.
İsim ver oğlum,
Niye düşündün?
Bir tane aşkım var. Şaka yaptım aşkım.
Tamam aşkım.
Peki. Ayça'nın iki koruması oldu. Murat. Kime gider koruma?
Ben Melis demek istiyorum.
Böylece
Teşekkür ederim.
Melis'in de iki koruması oldu. Adnancığım. Şu anda Melis ve Ayça ikişer oyda. Hazal, Mehtap, Cansel birer oyda. Hazal, Mehtap ve Cansel'e üç adaydan birine oy verirsen üç kişi arasında ikinci turu döneriz. Melis veya Ayça'ya verirsen belli olmuş olur.
Buraya evlenmeye geliyoruz. Dedikodu yapmaya gelmiyoruz. Şimdi evine git ve dedikodunu orada yap.
Az daha sana inanıyordum. İnanmamakta haklıymışım.
O sahte gözyaşlarınla istediğin emele ulaşacaksın biliyorum. İşte benim de zoruma bu gidiyor.
Sırf bu evde kalmak için eski ilişkini kullandığını düşünüyorum.
Yine çok garip finallerden birini, yine en ilginç finallerden birini yaşıyoruz.
Ben gerçekten de yaptığı fişniklerle kızlar evinde rakibim. <laughs> Kardeşime veriyorum Melis.
Melis.
Teşekkür ederim.
Evet, böylece korumayı da Melis aldı efendim. Melis'le Tankut bu hafta yine elenmeyecek isimler arasındalar. Sizlerin oylarıyla Nur ve Semih, karşılıklı evlerin oylarıyla da Melis ve Tankut efendim koruma altındaki isimler. Evet efendim, geldik en kritik anlara. 4 tane elenmeyecek adayımız belli oldu. Sizlerin attığı oylarla zaten dün koruma altına alınan iki isim vardı. Haftanın birincileri Nur ve Semih. Bugün de karşılıklı evler birbirini koruma altına aldı. Melis ve Tankut. 12 adaydan biri bugün bu evden gidecek. Gelin adayı mı, damat adayı mı? İşte onu da bu çek. Yani yine sizin oylarınız belirleyecek. Ama önce ne yapmamız lazım? Oy vermemiz. Hazal, senden başlayalım. Kimi elemek istiyorsan kutuya.
Az daha sana inanıyordum. İnanmamakta haklıymışım. Mehtap'ın kalbini kırdığın için senden nefret ediyorum.
Mehtapçığım, bana lafımı yedirttin. Gözyaşlarına dayanamadım. O yüzden uyarı olmayan bu oyu sana yazıyorum.
Seni yazıyorum çünkü çenemi kapatıyorum, yazarak anlatıyorum her şeyi.
Benim ablam yerine koyduğum insan kalbini acıttın. Bence gitmen için yeterli bir sebep.
Küçük oyunlar, küçük hesaplar, küçük tuzaklar. O sahte gözyaşlarınla istediğin emele ulaşacaksın biliyorum. İşte benim de zoruma bu gidiyor.
Samimiyetine inanmıyorum. Ve sırf bu evde kalmak için eski ilişkini kullandığını düşünüyorum. O yüzden Murat diyorum.
Bu evde 8 damat adayının 6'sı seni koruyorsa bu evde kalmalısın demektir. Seni yazıyorum çünkü gitmeyeceğini düşünüyorum.
Buraya evlenmeye geliyoruz. Dedikodu yapmaya gelmiyoruz. Şimdi evine git ve dedikodunu orada yap.
Söz konusu dostluksa ben gerekeni yaparım, sen merak etme.
Senin üstünde etiket olmam, korkma.
Seni yazmamın sebebi seninle aynı çatı altında kalmak istememem. Belki yanlış da anlaşılabiliyorum biliyorum ama.
Şu anki samimiyetini bilmiyorum. Fakat hafta içi yaptığın yorumlarla artık dilinin kemiği yok. Nereye nasıl sataşacağını bilmiyorsun. Başkası için değil, inan seni sen olduğun için yazıyorum.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.